Evet sayın seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Agro TV Anadolu Aslanları Barış Çiçek. Uzun zamandır program yapamıyorduk. Bayağı bir zaman geçti. Artık Emrah geldi. Programlarımıza tekrar başlayacağız. Bundan sonra inşallah tekrar birlikteyiz. Bugün ne çekelim? Bugün dedik burada böyle küçük küçük yavruları çekelim. Hani 2 senedir, yaklaşık bir yıldır görüşmüyoruz galiba. Bir yıldır. Bir yıldır program çekmedik. Hani burada neler değişti onları anlatayım biraz. Şimdi burada dede, daha doğrusu baba, oğul, oğlun kızı, onun yavruları, yani 4-5 jenerasyon var. Evet sayın seyirciler, bunlar <clears throat> şöyle. Biliyorsunuz bizim Yavuz vardı. Yavuz bu tarafa getir oğlum onu da. Yavuz vardı. Yavuz ihtiyarladı artık, o dede oldu. Bayağı bir zaman geçti çünkü Yavuz programımızın ilk başlarında Yavuz 4-5 yaşındaydı. Kaç yıldır Yavuz artık yaşlandı. Yavuz'dan işte Panter oldu. Panter'den Büke oldu. Sonra Büke'nin küçük kardeşleri var burada. Sonra bir de Büke'nin yavruları var. Yani işte zaman o bu arada o kurt. Yani o çektiğimiz kurt. Burada değişik şeyler de yapıyoruz. Yani kurttan köpekleri eşleştirdik. Orijinal bozkurtla eşleştirdik ve. İki tane de o var. Ama onları devamında anlatırız tek tek. Büke gel kızım. Bu tarafa gel kızım. Gel, gel. Gel kızım, gel, gel. Gel kızım gel, gel. Gel bakayım. Ya sen onu götüremeyeceksin. Sen bunu çek. Şuraya takalım. Tamam, tamam, tamam. Şurada dursun oğlum. Çek bu tarafa. Çek bu tarafa. Ya aslında kangallar normalde uslular ama bazen rakip gördüğü zaman böyle saldırganlaşıyorlar. Yoksa normalde böyle sakinler, al kucağına sev gibi hayvanlar ama zaman zaman böyle huysuzlukları da oluyor. Ama tabii bizim <clears throat> yerimizin getirdiği bir şansımız var. Burada ev yok, işte komşu yok falan. O yüzden rahat besleyebiliyoruz bunları ama yine de tabii ki köpek beslemek gerçekten çok zor. Çünkü nasıl diyeyim, hani köpek de bir ekonomi gerektiriyor ve insan gerektiriyor. Yani köpekle günlük uğraşman lazım. Öyle hani kafese attım olmuyor o da. Gel gel, tamam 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 tamam. Panter tamam. Panter. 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 Gel bakayım, gel gel. Panter.
Yaz bence panteri ta buraya koyalım oğlum. Heh. Şöyle yapalım. Heh.
Ortadan ikiye bölün.
Bölündün mü kardeş? Tamam. Ha burada dur.
Kilitleyek mi burayı? Kapatak mı?
Kapat. Burayı bir halledeyim hemen. Gel gel. Aç oğlum. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Evet Barış abi bayağı bir atraksiyon oldu.
Atraksiyon oldu aynen öyle işte. Burada da sıkıntı o. Bunlar karşı tarafta rakiplerini gördüğü zaman dayanamıyorlar abi. Sonuçta hayvan o içindeki şeyi çıkarıyor, canavarı çıkarıyor. Normalde alıp seviyoruz hep. Kangal köpeğinin iyi taraflarını gösteriyoruz ama bu hayvanların bu yönleri de var. Bunları beslemenin en zor tarafı bu zaten. Çünkü aynı zamanda gücün yetmiyor abi. Yani güç yetecek hayvanlar değil ki. Hayvan zorladığı zaman alıp götürüyor seni. O yüzden devamlı dikkat etmemiz gerekiyor işte. Burada bir sürü kulübemiz var ama yine de yetmiyor. Daha nasıl diyeyim? Dahası da yok yani, daha yapacak bir şey de yok. Yeteri kadar kafes var, hepsi tamam. Yani en iyi şekilde, en rahat edecekleri şekilde yapıyoruz ama yine de zaman zaman kazalar da oluyor, başımıza geliyor. Köpekler birbirine saldırıyor işte. Ama tabii ki bu yaz günü bir de şey var. İzleyicilerimize şunu söylerim. Yaz günü sakın o köpekleri yani kavga etmesine müsaade etmesinler. Çünkü şimdi kışın köpeğin yarası hemen iyileşir. Ama yazın küçücük yara bile iyileşmez. Çünkü sıcak hava, nasıl diyeyim, sinek var. O yüzden hayvanların boğuşmaması lazım. Hele ki sürüye giden hayvanların asla boğuşmaması lazım. Onlara dikkat etmek lazım yani. Haricinde yaralanırsa hayvan resmen 20 günü bir ayı boşa gider.
Abi biraz panterden bahsedelim. Çok sevilen bir köpek, popüler bir köpek. Özellikleri neler, kaç yıldır sende, anası babası.
Abi şimdi panter şöyle, şimdi bizim buradaki her köpeğin aslında ayrıca bir özelliği var. Şöyle, yani bizim köpeklerde şu var, tabi 1960'tan beri soyu seceresi bilinen köpekler bunlar. Tabii ki biz onları ta annesiyle babası çiftleştiği zaman tahmin edebiliyoruz yani ne çıkacağını az çok. Sonra yavru oluyor. Tabii onda bir hevesimiz oluyor işte büyüyecek, şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi panterde Panter'in <clears throat> annesi kara kızdı işte, babası Yavuz'du. Eşleştiler, sonra böyle küçük yavru oldu. Yazım oradan bir tane koç bir yavru getirsene, küçük kara. Yavru oldu. Sonra onu besledik, biz büyüttük falan. Şu an 5 yaşında. Bayağı güzel oldu. Şu anda buranın hastamızlığı bu. Yani artık bundan çalışıyoruz. Hani bunun üzerinde çalışıyoruz. Çünkü böyle köpekler nadiren çıkıyor. Her zaman olmuyor yani. Şimdi bunları yaşatmak da mevzu. Çünkü bunlar küçükken bayağı hastalıkları falan var. İşte parvovirüse yakalanıyor, bilmem ne oluyor. Bizim buraya da çok insan geliyor. İster istemez ayağında mikrop getiriyor. Hayvanlar hasta oluyorlar. Büyüttük bunu. Ondan kurtarsan, yağmurdan kurtarsan doluya tutuluyorsun. Şu anda da bizim göz bebeğimiz bu. Tabii Yavuz ihtiyarladı yani. İhtiyarladığı için o artık yok. Bu da onun kızı zaten. Şimdi bir de kızı babasından güzel. Burada böyle de bir garip bir şey var. Babasından güzel. Yani kızlar genelde anasından güzel olur. Bu tersine babasından güzel. Yani bir de köpekte her şey çok hızlı ilerliyor abi. Yani bu kız geçen yıl daha 18 ay önce bu kadardı. Sonra büyüdü. Şu anda babasından güzel oldu. Yarın belki bir sene sonra bunun da yavrusu olacak. O da aynı olacak. Böyle devam edip gidiyor. Tabii biz bunları böyle gördükçe hevesleniyoruz. Böyle işte böyle cici yavru çıktığı zaman da seviniyoruz tabii.
Kaç yavrusu var?
Bunun 3 tane şu an. 3 tane küçük bebek var abi. Tabii bu halleriyle kalsalar keşke. İşte bu halleriyle kaldıkları zaman böyle seviyorsun, öpüyorsun. Hiçbir sıkıntı yok ama büyüdükleri zaman canavar oluyorlar abi. Ya zaten Türkiye'de hani bunlara panter soyu diyorlar. O da benim babamın köpekleri panter. Bunlar devamlı bizde devam ediyor böyle işte babadan oğula, oğuldan kıza, geri torun falan. Yarın belki panter de ihtiyarlayacak. Yerine başka birisi gelecek.
Erkek yavrusu var mı abi?
Şu an erkek yavrusu yok. Biz genelde dişi üzerinden gidiyoruz abi. <laughs> Erkekleri veriyorum. Erkekler hızlı gidiyor. Herkes erkek istiyor. Dişi yavrular kalıyor. Burada mesela kaç tane yavrumuz var? 6, 7, 8, 9 tane yavrumuz var. Hepsi dişi abi. Ha yavrular bu seviyeye gelince kurtarıyor abi. Bundan sonra sıkıntı yok. Yani bunlara kolay kolay daha bir şey olmaz.
Bunların adı şu an yok mu?
Vallahi onun sadece bir tanesinin adı var herhalde. Bir kurdun adı var. Bir tane de şunun adı var. Onu da Ezgi koymuş. İşte birisinin Maral koymuş. Bakalım Maral ne olacak?
Bu panterin devamlı için bir damızlık.
Vallahi şimdi bu köpeklerin devamlı sağlamak çok zor. Gerçekten zor. Tamam, yavru alıyor musun? Alıyorsun. Okey. Her yavru istediğin gibi olmayabiliyor. Her yavru nasıl diyeyim, istediğin gibi olsa bile yaşamayabiliyor.
Tabii çıkar yarın bir gün, onun da bir güzel yavrusu çıkar, bizde damızlık olur ama bazen yaşatamıyorsun, bazen iyi olmuyor işte. Nasip bunlar. Ama tabii ki bizde her zaman olur ya, bir şekilde olur yani o. A dişisinden çıkmasa B dişisinden çıkar. Köpeklerde bir de şey var bunlarda. Bunlar aslında akıllı hayvanlar. Kendi soylarını, kendi yavrularını tanıyorlar. Ya aslında o biraz önce o kızının yüzünden saldırdı o kadar. Şimdi kızı da babasını biliyor. Yani tamam annesini bilmesi normal ama babasını da biliyor hayvan. O da onu biliyor. Nereden biliyor bilmem ama biliyorlar yani.
O kimdir? Onu da tanıyalım abi.
O şey ya bizden değil abi, o emanet. O yüzden ona saldırıyorlar zaten hani. Bu taraftan değil o. Gelip geçici otel olarak kullanıyor burayı. Yazım bunu götür koy kardeşler. Bunu götür abi böyle abisi sev onu ya. Heh. Yağız da benim yardımcı eleman. Okul tatil oldu tabii, Yağız buraya geldi mecburen. Çalışacak artık burada.
Diğer inekleri de görelim abi.
Görelim abisi gel. Ha böyle burada küçük küçük bebekler var abi. Bu halleri çok güzel ama.
Bunlar dişi erkek.
Bunlar da dişi. <laughs> Burada herkes dişi abi. Gelen dişi giden dişi. Ya bir de köpeklerde şöyle bir şey de oluşuyor. O bazı köpekler nasıl diyeyim, erkek yavru ağırlıkta veriyor. Bazıları dişi yavru ağırlıkta veriyor. Mesela köpek doğuyor. Atıyorum kaç tane doğdu? 7 tane. Bir tane erkek 6 tane dişi olabiliyor mesela. Tabi onlar bize zarar oluyor. Keşke hepsi erkek olsa ama olmuyor bazen. Ama beslemek gerçekten çok zor ya. Hani ben biraz da gerçekten usanıyorsun ister istemez. Burada köydesin. Nasıl diyeyim? İşte çocuklar okuyor. Bunlara günlük zaman lazım. Bir saat sabah uğraşıyorsun, bir saat akşam uğraşıyorsun. Hepsinin ayrı bir sorunu, ayrı bir derdi var. Bunların günlük gezmesi lazım. Yiyecekleri, içecekleri.
Hala çobanların ilgisi nasıl abi? Yani hani hayvancılık tabii bayağı bir kötüye gidiyor şu an.
Vallahi şimdi hayvancılık kötü zaten şu anda. Bakmayın siz o kadar. Tamam büyükbaş para ediyor ama küçük başta iş yok. Ama köpeklerdeki hayvancılar alıyor, vallahi almıyor abi. Yani köpeklerin müşterisi genelde işte nasıl diyeyim, bir şehirden kaçayım, bir ev yapayım falan, doğada yaşayayım diyen insanlar alıyor.
Aslında bu köpeklerin yeri normalde sürüler. Sürülerde olduğu zaman verimli oluyorlar ama şu anda sistem değişti artık. Bu sistemde genelde bunlar bahçede besleniyor abi. Koruma köpeği olarak besleniyor. Ya da aileden biri, dost falan. Yani köpek beslerken de şu var. İzleyicilerimize şunu da söyleyelim. Yani sadece köpeği alıp oraya koyup önüne mama koymak demek değil bir köpek beslemek. Yani ondan harbiden uğraşman lazım. Yoksa aldın mamayı koydun, onu herkes yapabilir zaten. O zaman da olmuyor köpek. Yani bunlarla çok karşılaşıyoruz mesela. Kimi bakmasını bilmiyor, çok fazla besliyor mesela, köpek hantal, obez oluyor. Kimisi acından öldürüyor. Mesela öyleleri de var. Ne bileyim ben, kimisi bir metre zincire bağlıyor. Yani köpek bakmak öyle dışarıdan bakıldığı gibi aslında çok kolay ama işte bilmeyince demek ki öyle oluyor. Yani o da değişik bir şey. Köpek üretmek de öyle. Yani biz mesela her köpeğe üretmiyoruz burada. Yani öyle rastgele A dişisi B erkeğe onları çiftleştir hadi yavru olsun. Ha, öyle üretim olmaz. Yani ürettiğin şeyin de bir anlamı olması lazım.
Kalite.
Tabii canım, kalite olması lazım abi. Yani onun fiziğinden, karakterinden her şeyinin tam olması lazım. Yoksa getirir eşleştirirsin bir sürü dişi bir sürü erkek, hepsi yavrular yani. Doğumda sıkıntı olmaz ama hani içinden bir şey çıkmaz. Ürettiğine değmez. Yani köpeğe baktığında böyle bir içinin erimesi lazım. Aa bu biz çıkarttık bunu falan demen lazım. <laughs>
Yıllar da geçti, gördüğünde senin olduğunu bilmen lazım.
Tabii bilmen lazım. Yani bu işte nasıl diyeyim, bir yıl olabilir, 2, 3 yıl, 4 yıl. Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin kangal köpekleri zaten gün geçtikçe daha güzelleşen hayvanlar. O güzelleştiği zaman da sen hoşuna gidiyor işte. Diyorsun bunu ben yaptım yani. Bizden çıktı bu falan.
Harbiden abi gençken çok güzel durmuyorlar ya. Ya enik.
Gençken çok çirkinler abi. İlk doğduklarında şu bir aylıkken çok tatlılar. Sonra başlıyorlar çirkinleşmeye, çirkin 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 hep çirkin gidiyor. Sonra
Emre ben ilk gördüğümde bir tanesi sokak köpeği.
<laughs> değil mi? <laughs> Ondan sonra abi sonradan sonradan hayvan değişiyor, güzelleştikçe güzelleşiyor. Yani yaşlandıkça güzelleşiyor aslında. Yazım o en iyi geri al, o et yiyecek. Şu zaten sokak köpeği gibi bir şey Emrah. Bak bunu diyorsun değil mi? O zaten annesi kurt onun, babası köpek.
He.
Bir de onun kötü tarafı şu. Abi aslında güzeldi o da. Şimdi biz aşı yaparken herkese aşı yaptık, buna yapmadık. Bu da gitti parvovirüse yakalandı. Parvovirüse yakalanınca daim böyle zayıfladı, sokak köpeğine dönüştü. <laughs> Bu iyi hali yani.
Ama toparlıyor herhalde.
Toparlıyor. Ya oraya değil oğlum. Oğlum buranınki ya o.
Abi var, bayağı kızım var. Ne olacak bunlar?
Abi bu kızlar geleceğin damızlıkları olacak. Şimdi bunlar mesela şimdilik ne yaptık? İşte 6 tane bıraktık Emrah. Bunlar büyüyecekler. Bunlardan mesela illaki fire çıkacak abi. Yani hani ölmez inşallah ama bazısı ölebilir. Dur kızım. İşte bazısı kötü çıkabilir, karakter bozuk çıkabilir. Olabilir yani. Hani beş parmağın beşi bir değil gibi. Bunlardan iyi olanları damızlık olacak. İleride bunları göreceğiz yani. İşte atıyorum bugün panterle büke var. Belki yarın şu olacak işte. Şu olacak. Şimdi bu kızın mesela çok iyi olmasında da şu var Emrah. Şimdi köpeklerde şöyle bir şey var. Babası orada, kızı burada, kızı babasından büyük oldu abi. Onda da anne doğum yaptı. İki tane. İki tane doğum sadece. Bunda doğum azlığı çok önemli. Yani anne sütünü iyi aldığı zaman yavru çok güzel gelişiyor. Anne iki doğum yaptı. Birisini de hemen gönderdik. Bir tane kaldı işte. Köpek iyi de baktık buna.
Bir annenin insan gibi yani. İnsana nasıl anne önemi var.
He. Anne sütünü iyi aldığı zaman köpek güzel gelişiyor. Güzel oldu. Büyüdüğü zaman da iyi baktık. Artı şimdi şu var. İnsanlar köpek beslerken gerçekten ne kadar açık olursa hayvan, yani serbest olursa, mesela ben konuşuyorum diyorum ki abi diyorum bu hayvanın koşmaya ihtiyacı var diyorum. Adam diyor atıyorum ben bunu gezdiriyorum diyor. Oysa insanların gezmesiyle onlar aynı şey değil. Yani sen ne kadar gezersen gez ona aynı şeyi yapamazsın. Onların kendi aralarında oynayarak büyümeleri lazım. O yüzden mesela alıcılara diyoruz ki işte çift alın mesela. Yazım o kapıyı bir örter misin? Şimdi köpek çift olduğu zaman birbirini koşturuyor. Yani koştura koştura büyüyorlar. O zaman daha iyi gelişiyor. Kesinlikle daha iyi gelişiyor. Daha sağlam oluyor. Hadi.
Onun yavrusu mu abi emmeye çalışıyor.
Yo, emmeye çalışıyor. O başkasının yavrusu ama. Gel bu tarafa gel oğlum. O tarafa gitme tamam. O taraf yok. O taraf yok. Bu taraf var. Gel. Hadi biraz gezin. Hadi gel. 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 Şşt. Hadi git. Hadi git oğlum. Gel. Gel. Al kızını da gez biraz. Hadi. Gel. Hah. Hadi gidin. Hah. Yani bunlar ancak dağı kurtarıyor abi. Böyle yoksa elde melde gezecek bir şey değil bunlar. <laughs>
Birebir ya.
Buna dalma ya.
<laughs> Aga geldi, çekilin. <laughs> Bak şimdi hiyerarşiye bak abi.
Mesela bana karşı da çok şeyler yani.
Uysallar.
Yabancı.
İnsana karşı uysallar bunlar abi. İnsana karşı o kadar saldırgan falan değiller ya. Yani insana karşı hatta o kadar iyiler ki nasıl diyeyim, gelen insana biliyorlar ya. Yani ben bunu çok yaşadım. Gelen insanın gerçekten iyi niyetli mi kötü niyetli mi olduğunu biliyorlar. Yani buraya atıyorum bir sürü insan gelir. 10 kişi gelir. En fazla birine saldırır. Ya o saldırdığı birinde de mutlaka bir problem vardır yani. Yoksa saldırmaz abi. Çünkü bunlar durduğu yerde saldıran hayvanlar değil mesela. Atıyorum onlar işte yavru atıyorum bastı eti elinden aldı. Onlar yaklaşmadığı sürece kolay kolay onları ısırmaz. Onlara sadece ikaz ediyor işte harır ediyor, gürür ediyor, bir şeyler ediyor. Onlar çekiliyorlar. Ama mesela şu yabancı köpeği eline geçirse öldürecek. Yani orada seçici davranıyor abi.
Tabii o da düşmanından beri bölgeyi ararsın değil mi abi?
Tabii canım bölge. Burası benimki diyor yani. Kabul etmiyor diğerini. Panter. Ne? Ne la? Ne? Ne? Ne sahtekar? Eti elinden alacağımı bildi kaçacak. <laughs> Mesela hani fırlama köpek olsa o ete yaklaştığın zaman sana saldırır. Sokak köpeklerini görüyoruz işte. Atıyorum bir çocuk geçiyor oradan. Bir parça ekmek için çocuğa saldırıyorlar. Bunlarda o dava yok ha. Bunlar saldırmaz. Evet sayın seyircilerimiz. Bu haftalık bu kadar olsun. Bükeyle bitirelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.